Ya kariyer diye bağırasım geliyor ama kariyer silindi ya. Öf öf öf, yeter ya. Ama yeniden kariyer açıp eski haline getirdik ve yeni transferlerimiz İbo. Zlatan İbo. Arkadaşlar yeni transferlerimiz var. Kariyer silinse de biz eskisinden de daha iyi yöndük. Angel Gomez ya, yaptığımız transferler hala duruyor. Bir de İbo, Angel Gomez ve Fernandinho'yu aldım. Yani takım iyice efsane oldu ve takımı da Avrupa diyorum, Şampiyonlar Ligi'ne aldım. Birazdan takvimde falan göstereceğim her şeyi. Yani efsane. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk maçımız Şampiyonlar Ligi'nde Olympiakos. Böyle kötü takımlarla maçlarımızı atlayacağım. Bu bölüm Olympiakos ve Fener'e oynayacağız. Ve ilk maç grubumuz işte Olympiakos, Tottenham ve Bayern Münih. Ligi de hepsini simüle ettim. Oo iyi zaten. Bir yenilgi sadece iyi. Ve büyük mücadele başladı. Alalım şu maçı be. Helal. Hadi bakalım. Şimdi Tavares verdi. Orgill kaldırdı. Scarione vur. Şimdi vurdu ve gol. Scarione attı. Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçında 1-0 öndeyiz, işte bu be. Scarione, Oscar Scarione. Oy. Angel Gomez alacaktım ama Scarione ile başladım. Helal lan Scarione, adamsın sen. İyi geliyorlar. Hayır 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 direkt. Ben o direklerin <laughs> alnından öpüyorum. O direklerin alnından öpüyorum valla. İlk defa direkleri çok sevdim. Helalsiniz direkler. Şimdi artık ikiye atalım, rahatlayalım. Orkan çekti topu plase. <laughs> Ya abi direkt nedir ya? <laughs> Az önce direğin alnından öpeyim diyordum. Şimdi direğe sövesim geliyor, bu ne ya?
Evet artık Orkan yaz bunu. Abi yeter ya. Abi Orkan hepsini kaçırdı mal bu. Şimdi Orgill. O da verdi. Kitsi o da verdi. Aç ortanı. Tam Oscar. Scarione ne yapıyorsun? O nasıl bir vuruştu? <laughs> O neydi? Şimdi Saba Lobjanidze'den bir çalım. Deneme 1 2 3. Hadi be. Lobjanidze. Şimdi yeniden Lobya. Lobya. Lobya içeri girdi. Lobya bıraktı plasesine. Gol. Saba Lobjanidze. Direklerin altından öpmeye devam ediyoruz. Bu sefer direkten golü kurtaramana attık işte bu <laughs> konuşamadım. Budur be. 2 oldu 2. Şimdi İbo'yu oyuna aldıktan ilk topla buluşması İbo. Deneme 1 2 3. Kaleci Dokudur yan ya fake yaptım yanlışlıkla. Hayır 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 ya. Hayır ya. Ya yok böyle bir şey ya. Bizimkiler bek böyle bakıyor ya. Abi topa niye bakıyorsunuz? Müdahale etsenize. Allah Allah. Oy oy. Sivillerin yapacağı bir şey yok. 2-1. Neyse 2-1. Alacağız bir maçı. Ah Lukasik ne yapıyorsun ya? Artık vur şu topu ileri be. İşte bu bitti be. Allah'ım. Takımımızı alkışlıyoruz. Ama of. Son dakikalarda öldüm ben. Ter bastı bildiğim. Bu ne ya? Oy. Ve bölümümüzün ikinci maçını Fenerbahçe'yle oynayacağız. İki sarı lacivert kapışacak. İnşallah alırız. Ve play maç diyelim. Haydi maça. Ve koreografi Kore eşliğinde maç başladı. İsla. Alır mıyız? Alamadık. Şimdi Lobjanidze çekti Lobya. Lobya verdi. Scarione bu. Sonra Scarione. Ama orada ayağını vurmadılar mı ya? Hayır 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 hayır. Vur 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 vur. Lan vuramadım. Aman direkt. Of vur şu topu. Sevilla vur ulan. Oy. Direklerin her zaman gibi alnından öpüyoruz. <laughs> Binlerce söz var diye boşuna dememişler. Hayır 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 hayır. Bak yemeyeceğim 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 o golü. Ricardo Quaresma'nın Quaresma'yı futbol öğreten adam Eduardo Quaresma. Of vur artık ulan şu topu vur gitsin ya. Dur. Şimdi Lobjanidze verdi. Scarione artık at bunu be. Ya senin plasene tüküreyim. O nasıl bir plase lan? Armut kafa ya.
Hayır hayır hayır, önünü kapa, önünü kapa, önünü kapa. Aferin Svilar, vur. Helal lan Svilar. Vallahi helal olsun he. Hayır, önüne geç ya abi. Gamepad'i fırlatacağım. Yok böyle bir şey ya. Abi adamın önüne geçmiyor. Hadi haydi Doku be, yeni girdin. At ver. Vur Gomez. Vur İtele ya. Abi İtele ya. O kadar kızıyorum ki sesim cırtlak çıkıyor. Haydi Doku be, çek. Ver Fernando'yu, yaz bunu. Ya senin şutuna var ya. 2 metreden kalecinin üstüne vurdun ya, yazıklar olsun lan sana. Arkadaşlar 3. maçı da oynayayım dedim. Bayern Münih'le inşallah alırız. Hadi Lobjanidze. O top benim lan. O top benim. Hah. Hadi vur. Gol. İşte bu be. Lobjanidze. Ulan Ankara gücü. Gücümüzü öğrenin, bizim adımız Ankara gücü. Gururluyuz, güçlüyüz, Ankara güçlüyüz koçum. Lobjanidze. Of be. Hele şükür. Lobya. Lobya. Lobya gidiyor. Lobya. Hadi be. Neuer. Orta. Hadi. Pascal Gomez. Gomez bir daha vur. Gomez. Gomez, Gomez, Gomez. Angel Gomez 2 oldu 2. Easy easy. Hayır hayır, önüne geç, önüne geç, önüne geç. Ya önüne geç ya abi. Markaj yapıyorum X'le. Bakıyorlar bildiğin defans ya. Allah Allah. Çok sinirlendiğim anda oluyor bu videoda. Efsane sevinçli olduğunu. Bu nasıl bir video lan? 2-1 oldu. Hadi İbo. Doku ver. Geç kaldım. Geç kaldım ya. Penaltı da yok. Hiçbir şey yok. Sabah. Bitir artık hoca. Bitir. Bitti be. İşte bu be. Allah'ım of. Bittim ben. Maç bitti, ben de bittim. Yok böyle bir şey yahu. 2-1 deplasmanla var ya, altın değerinde bir puan. 3 puan. Ve arkadaşlar böylece bu videonun sonuna geldik. Diğer bölüm Beşiktaş, Tottenham, bir de diğer Tottenham maçını oynayacağız. Böyle önemsiz <laughs> maçları atlayıp devam edeceğiz. Çünkü yoksa uzun sürer. Vallahi bu sene Şampiyonlar Ligi'ni alırsam efsane olur. Neyse şu Sivas maçını atlayayım hemen.
Arkadaşlar böylece bu videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşünce kadar her zaman olduğu gibi hoşça ve sağlıcakla kalın.